Evet.
Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. O gün geldi çattı <laughs> diyebiliriz ama sanırım iktidar emeklilerin oyuna ihtiyaç duymuyor. Çünkü şu ana kadar herhangi bir tepki gelmedi iktidardan. En son kamuoyu araştırmacısı Mehmet Ali Kulat anketlerle ilgili şunu söyledi.
Gelecek.
Cumhur İttifakı adayı Murat Kurum'un şu ana kadar kampanyasının çok iyiye gitmediğini söyledi. O zaman
O zaman emekliler sevinsin Derya Hanım.
nasıl yani?
Şundan.
Yani yerel seçimin belirleyicisi emekliler olur mu? Olabilir mi?
Türkiye'nin birincisi emekliler Derya Hanım. 16 milyon emekli var. Eşlerini say. Karı koca fark etmez. 32 milyon. Birer de çocuk, çocuk say. 16'ya koy 48 milyon.
Yani emekliler bugün bir partide birleşseler, bir siyasi partide birleşseler eğer iktidar olabilecek bir parti olur mu?
Birleşebilseler. Şu anda iktidar 21 milyon oy aldı.
O zaman bu çok büyük bir güç. Yani emekliler bu gücün farkında değil o zaman. Ama tabii ki mesela bir Emekliler Partisi kuruldu bu yılın başında ama ortada yok.
Tamam da ne yaptı? Ne yaptı ya? Bir şey yok. Şundan söyleyeyim Derya Hanım. Şimdi 2023 yılı Temmuz ayına dönelim. Memurlara 8.077 lira seyyanen zam verildi. Sonra Ocak geldi. Bu maaşa %49 zam ilave edildi. Yani %50 diyelim onda. 8.000'in yarısı 4.000. Topla 12.000. Yani şu anda tüm emeklere en az, tüm emeklere diyorum ama sadece memur değil, SSK, bağkur emeklerinde seyyanen 12.000 lira zam yapılırsa 2023 Temmuz'da yapılan sadece memurlara yapılan seyyanen zamı karşılamış olur. Bir de şimdi bayram ikramiyesi konusu var. 3.000 lira dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ama unutmayalım. Ramazan bayramında 3.000 liraya alınacak şeker, tatlı veya yiyecek var mı? Bayramlaşmaya gideceğiz. Bir baklava sunacaklar. Baklavanın kilosu herhalde 5.000 lira vardır. Epeydir al.
Yok, hayır, kilosu 1000 TL.
1000 TL mi? Tamam.
Ben evet bu konuyla yakından <laughs> ilgiliyim.
Ya pahalı. Peki Kurban Bayramı'nda bir kurbanın değeri nedir? Bana göre şu anda 15.000 TL civarında.
15.000 TL diye biliyorum.
Öyleyse bir emekli kurban kesmesin mi? Yani 3.000 lira bayram ikramiyesini de hem Ramazan'da hem kurbanda en az 15.000 TL olması lazım. Tekrar ediyorum. Her emekliye 12.000 lira seyyanen zam.
12.000 TL.
Evet, yani emekli maaşları 12.000 lira artırılacak. Bunu yine bir defalık diyorlar. Bir defalık değil. Her ay 12.000 lira fazla maaş alacaklar. İlaveten de Ramazan ve Kurban Bayramı'nda 15.000 lira bayram ikramiyesi verilmeli. Yine şunu ilave edeyim. 2023 Mayıs ayında biz genel seçim yaptık. Şimdi başında değil ama CHP'nin başındaki kişi Kılıçdaroğlu Bayramda 15.000 TL vermeyi, beni seçerseniz 15.000 TL vereceğim dedi. Bayramda ve bayramlarda. Seçilemedi, veremedi ama şu anda mecliste 3.000 lira diyor. 3.000 lira ne olur ki yani bayramda 3.000 lira ne işe yarar? Torunlarına harçlık veremezsin. Eve bir şey alamazsın. Bir kilo et 600 lira mı 800 lira mı o civarda bir şey. Ki yakında 1000 lira olacak diyorlar.
Evet, şu anda 500 TL.
Tamam, 1000 lira olacak diyorlar yakında. Muhtemelen bu yıl sonunda.
Ha, bu tabii ki kuşbaşı et, hani antrikot almak isteseler daha fazla.
Pirzola
Evet, ben çarşı pazarı çok dolaştığım için bütün fiyatlara vakıfım. <laughs> Yani dışarıda çarşı pazarda durum felaket diyebilirim. 10.000 TL ile geçinebilmek mümkün değil.
mümkün değil.
Yani bu insanlar
Yani her gün ekmek yesen, bak hani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir hesabı vardı. Çay simit hesabı. 4 kişilik aile her gün sabah 4 simit, öğlen 4 simit, akşam 4 simit, sabah 4 çay, öğlen 4 çay, akşam 4 çay hesabı bile tutmaz.
nasıl geçinecekler diye bağırıyordu o zaman.
Ha bu arada bu çay simit evin kirası ne olacak?
Evet.
Doğalgaz ne olacak? Elektrik ne olacak? Su ne olacak? Onun parası gibi ödeyecek.
Peki şimdi şöyle bir gelişmeler, şu şekilde gelişmeler de var. Hani emekliler seçim öncesi böyle seyyanen zam, bayram ikramiyesi beklentisi içerisinde ama şu ana kadar mesela bu hafta içi AKP'den bir milletvekili, adını şu ana kadar hiç duymadığım, pek bilinen bir isim değil. Emeklilerle ilgili CHP'nin vermiş olduğu önergeyi AKP, MHP reddetti. Gerekçeyi de bu işte adını çok bilmediğimiz bu AKP'li milletvekili de gerekçe olarak emeklilerin siyasete malzeme edilmesi doğru değildir şeklinde açıkladı.
Siyaset hayatımız her anında var. Doğduğumuzda var, ölünceye kadar var. Siyasetsiz bir insan olamaz zaten.
Siyaset zaten ne için var?
İnsan için var.
Evet.
İnsanı daha iyi yaşatmak için var. İnsanı daha iyi koşullarda ev olması için, barınması için yani. Daha iyi koşullarda yiyecek içecek bulması için var. Siyasetsiz bir insan olamaz. Siyasetsiz bir dünya da olamaz. O yüzden emeklilere siyasete malzeme olmasın. Neye malzeme olsun? Ver o zaman parasını. Emeklilere geçinecek kadar para ver, siyasete malzeme olmasınlar. Biz emeklilere yeterince para vermeyeceğiz ama onlar da siyasete malzeme olmasınlar. Ne yapsınlar beyefendi? Senin her ay aldığın 210 bin lirayı onlara verelim. Sen onların yerine 10 bin liraya geçin görelim.
Hı hı. Yine iktidara yakın bir medya organında bugün bu hafta içi bir haber okudum. O haberde de şöyle söylüyor. Şimdi İyi Parti biliyorsunuz emekliler için 11.000 TL seyyanen zam ve bayram ikramiyesinin de 7'şer bin TL olması yönünde bir kanun teklifi verdi. Bu gelişme karşısında işte bir medya organında çıkan haber şu şekildeydi. Hazine ve Maliye Yönetimi bu konuda çalışma yapmış.
Üzerinde analiz yapılmış. Ancak şimdi bayram ikramiyeleri verilecek ve bunun faturasının 41 milyar TL olduğu ve bunun çok büyük bir yük olduğu düşünülerek geri adım atılmış. Yani bu çalışmadan geri adım atmışlar. O zaman ne? Yani buradan
O zaman şöyle diyelim Derya Hanım. Emeklilerin topuna siyanür versinler <laughs> İliç'te. Ölsün hepsi. Devlet rahatlasın. Çünkü bir yine iktidar milletvekili diyordu ki emekliler olmasa bütçe çok güzel idare edilir diyordu. Tıpkı
o zaman insan olmasın.
eski Milli Eğitim Bakanı dediği gibi öğrenciler olmasa ben bu okulları ne güzel yönetirdim dediği gibi. Emekliler olmasa bütçe açık vermezmiş mesela. İyi de emekli 25 yıl 30 yıl sana prim ödedi.
Yani
O primleri ne yaptın? Kime verdin onları? Kime peşkeş çektin? O primleri biriktirseydin şimdi emekli maaşları öderdin. Ve
emekliler olmasa diyorlar. Ona bakarsanız yani çalışan sayısı da çok fazla değil. Zaten emekliler aktif ve pasif arasında, aktif çalışanlarla pasif arasındaki bu dengesizliğin sebebi de çalışan sayısının emeklilere oranla çok az olması.
32 milyon civarında. Evet ama Derya Hanım, ben son 20 yıldır açılan bir tek fabrika hatırlamıyorum.
Evet.
Yani istihdam sağlayacak bir tek fabrika hatırlamıyorum. Ona rağmen TÜİK diyor ki işsizlik %8 düştü. Ya nereye girdi bu insanlar? Hangi yerde işe girdi? Hangi fabrikada işe girdi? Bir fabrika mı var? Görmüyorum ki ben. Nerede? Ya nerede işe girmiş bunlar?
Yani onu da ayrıca konuşmamız gerekiyor. Çünkü iş dünyasında da sanayiciler bu alanda, bu konuda çok dertliler, çalışan bulamıyorlar.
Şöyle, asgari ücret de bulamıyorlardır. Yani ben çalıştırmak istiyorum ama asgari ücret veririm, daha fazla vermem. Günde 8 saat değil 20 saat çalışsınlar. Ama benden fazla mesai de istemesinler. Para da istemesinler. Gelsin çalışsınlar. Ben para kazanayım diyordur. O da tek yanlı bakış açısı. Yani biz işçi bulamıyoruz. Ya işçiye yeterince ücret verdin